Sonra her türlü rainbow, konfeti, her şey geldi. Şans yazısı. İki tane. İki. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Captain Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Daha önceki videolarımda hatırlarsanız bahsetmiştim. Defans oyuncuları Japon Igawa ve Soga gelirse onları da transfer atacağım demiştim. Ve geldiler. Birazdan analizini yapıp transferlerini atacağım. Sonrasında da hep yorumlara yazıyorsunuz abi artık PvP videosu at, PvP videosu gelsin diye. Burada o zaman sizden bir talebim olacak. 100 beğeni ve 50 yoruma ulaştırın bu videoyu. 50 yorum, 100 beğeni ve arkasından yeni kurduğum kadroyla PvP videosu en kısa zamanda çekip atmaya çalışacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca kanala abone olmayan izleyenler için de abone olun, yorum yazın, beğenilerinizi gönderin. Hype butonlarını ve beğeni butonlarını çökertin arkadaşlar. Destekleriniz önemli. Haydi bakalım o zaman analizimize geçelim. Igawa ve Soga'nın <clears throat> destek olan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Igawa Soga analizi, ardından da transferleri. Kızlarım yine yanıma geldi gördüğünüz üzere. Ne zaman video çeksem görüyorlar herhalde. Kızım dur. <laughs> Evet. Durun bakayım, durun.
De.
Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar.
これが注目選手なんだな。
Önce Soga'dan başlayalım. İkisi de yeşil geldi. Bu arada Rising Sun metası resmen yeşile döndü Japonlarda. 1321 stamina ile geliyor. Soga defans oyuncusu. 55.8K atak, 69.8K defans, 70K diyelim biz. 61.3K'da fizikle geliyor. High ball'u very good, low ball'u normal arkadaşlar. Takım skill'i neymiş? 5 veya daha fazla yeşil Golden 23 veya Rising Sun oyuncusu bulundurursanız 28 takım skill'i var. Pasifi S olarak geliyor. 2 tane Golden 23 veya Rising Sun oyuncusu olursa statları %20 artıyor. S blok, S kayma, S pas kesme ve S pasla geliyor arkadaşlar.
4 veya daha fazla Golden 23 veya Rising Sun oyuncusu olursa 7 bond veriyor. Aynı zamanda yine aynı koşullarda 3 de koruma sağlıyor takım arkadaşlarınıza. %80 ihtimalle <laughs> auto block ve auto intercept atıyor. Insight Master var. Matchup'larda bilirseniz statları %30 artıyor.
Ya.
Tam Team özelliği bu önemli. Wakashimazu için %40 aktif hale geliyordu biliyorsunuz. Şutlar sakatlamıyor oyuncuyu, öyle diyelim. <clears throat> Yavaşlatıyor, bayağı momentini düşürüyor. Ve stat up var, bu önemli. Golden 23 ve Rising Sun oyuncularına 4 buff veriyor arkadaşlar. Soga bu şekilde gayet iyi geliyor arkadaşlar. Igawa da yine aynı şekilde, o da iyi geliyor. 1325 stamina, defans oyuncusu, yeşil, high ball'u very good, low ball'u normal. 58K diyelim atak, 68.3K defans, <laughs> 63K'da fizikle geliyor Igawa. Evet. Tamam bebeğim. Takım skill'i bu da aynı. 5 veya daha fazla yeşil, Golden 23 veya Rising Sun oyuncusu olursa 28 takım skill'i var. Pasifi bunun da S. Follow özelliği. İşte ne diyor? Belirli bir alanda eğer tek olarak matchup'a girerseniz defansif olarak matchup'a katılıyor. %20 ayrıca şey diyor, ilave olarak rakibinizin staminasını %20 matchup'ta düşürüyor. Follow efektinden dolayı diyor arkadaşlar. S pas kesme, S kayma, S blok ve S pasla geliyor bu da. Team Link var. Nedir? Golden 23 veya Rising Sun oyuncu bulundurursanız 2 tane yeterli. %20 statları artıyor arkadaşlar. %80 ihtimalle bu da autoblock ve intercept'i var. Matchup'ta başarısız olursanız daha sonra matchup'a girdiğinde rakibiniz kaleci hariç özel hareketinin gücü %5 düşüyor. Price of Confused Fight sayesinde. Kızım durur musun? Oho! Kızım. <laughs> Recover özelliği var. Üzerinden pas atıldığında %80 daha kısa sürede kendine geliyor. Hayır. Stamina Killer özelliği var. Matchup'larda %30 daha fazla stamina harcatıyorsunuz rakiplere ve stat up kısmında da Golden 23 veya Rising Sun oyunculara artı 3 buff veriyor. Evet, analizlerimiz bu şekilde. İn bakalım Ela Elvin'cim.
Şimdi gelelim transfere arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 30, 40, 50 diye gidiyor. Transferler 6 adım. 7. adımdan itibaren yeni SSR oyuncusunun çıkma ihtimali 3 kat artıyor diyor. 4. adımda 1 SSR garanti. 5. adımda yeni SSR'ın çıkma ihtimali 2 kat fazla diyor ve 6. adımda yeni bir SSR'ı kesin veriyorum diyor. Haydi bakalım, o umarım en kısa sürede çıkarırız. Evet. İlk atışı yaptık. Bakalım ne geldi 30 dB'de. İkisi birden gelse. Yok. Tek resim. Bir tanesini döndürür şimdi. Evet, en başta döndürdü. O da pek bir işe yaramaz yani. Devam ediyoruz. Umarım 1500 dB'ye tamamlamak zorunda kalmaz. Bırakmaz beni.
腕を上げたな、翼。
ロ ベルトとサッカ ーをするのは本当に楽しいよ。
İkinci atışta da bulduk. Bu sefer geldi sanki. Geldi ama banner değil. %50 ihtimal diyor. Bakalım %50 ihtimalle çıkarabilecek miyiz? Maalesef <laughs> vermedi. Şaka gibi. Dördüncü adımda garanti SSR diyordu. Haydi bakalım. Bir tane banner ver burada, bir de 6'da ver, ikisini kurtulalım ya.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Patlat, patlatmadı. Son. Yeni SSR için 2 kat fazla şans diyor. Hadi bakalım o zaman.
気合が入ってるな。
なんだかワクワクしてきちゃって。
Haydi. Yok, Roberto çıktıysa vermez. Belli ki 6 adımda çıkaramayacağız. Devam ettirecek.
行きたい、佐野。
Sonra her türlü rainbow, konfeti, her şey geldi. Şans yazısı. İki tane. 2, 2, bir tane verdi. Bakalım hangisi geldi.
俺はここで俺のプレーをするしかないんだ。
Igawa. Soga kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkisini de almam lazım. Tam olarak Japon takımı kurulmuş olur. Evet. Igawa'yı bulduk. Şimdi bundan sonraki adımlarda şey diyordu. 3 kat daha fazla yeni SSR çıkarma ihtimali diyordu. Hadi burada direkt ver, 1000 dB'nin altına düşmeyelim.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Yok, vermedi. 1000 dB'nin altına düşürdü. Bakalım. Hepsi gidecek mi?
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
腕を上げたな、翼。
Hep SSR veriyor ama
ロ ベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
banner vermiyor. Burada da hep dupe oyuncular geliyor. Yeni oyuncu vermiyor.
絶対に俺たち。
あれを試すんだね。
行くぞ、ナトレーザー。
İçeride patlatacak.
110 SP oldu.
絶対に。
Haydi Soga.
絶対に。
絶対に決める。
よし、ここだ。
Hiç banner vermiyor.
パワーでは負けない。
Evet, en azından yeni bir oyuncu.
絶対に決める。
よし、ここだ。
いけ翼。
Roberto çıktı.
絶対に決める。
よし、ここだ。
Vermemekte diretiyor.
絶対に決める。
よし、ここだ。
0-1 diye yazdı sanırım bu. Bir geri gelip tekrar atalım.
絶対に決める。
行くぞ翼。
300 SP'ye götürecek herhalde.
絶対に俺たちが勝つぞ。
僕もここで負ける気はないよ。
Evet, geldi bir tane. Hadi Soga olsun. Igawa verme sakın. Onu aldık. Evet.
そう魂をなめるなよ。
Evet arkadaşlar, ikisini de bulmuş olduk. 200 SP'de, yani 1000 DB'de. Şimdi şöyle videoyu bitirmeden Japon takımı tekrar bir göstereyim. Bu şekilde. Muhtemelen şu ikisini, şu Urabe'yi forvetlere tenacity özelliği verdiği için tutmak istiyorum. Ama ikisi çıkabilir büyük ihtimal. Siz de yorumlara yazın. Sizce nasıl yapalım? Bir tane daha yeni bir Ishizaki gelirse Rising Sun olarak onu atabilirim. Şu ikisini oynatabilmek için. Yani Soga, Igawa bilmiyorum. Bakacağız artık. Bir şekilde kadroyu kuracağız arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce nasıl yapalım? Ayrıyeten videonun başında belirttiğim gibi eğer ki bu videoya 100 beğeni 50 yorum gelirse çok istediğiniz PvP yani online maç videosunu da en kısa zamanda atmaya çalışırım. O yüzden 100 beğeni 50 yorum bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda devam ediyor videolar. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.